İşte yine bahar geliyor. Şimdi de K M Home Collection'ın bahar için hazırladığı limon ağacı işlemeli Amerikan servis ve peçetelerimizle çok güzel bir sofrada bir aradayız. Soframıza limonlar, sarı laleler, defilyumlar ve elbette K M Home Collection'ın nefis ürünleri, Amerikan servis ve peçeteleri eşlik ediyor. Sevdiklerinizle buluşacağınız, çok güzel bahar sofraları kuracağınız nefis bir bahar olsun.